Kod Adı Futbol'un yeni bir videosundan hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte belki de dünyanın sayılı forvetlerinden birisi olan Fernando Torres'in hikayesini inceliyor olacağız. Kanalımıza destek olmak için bu videoya like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Fernando Torres 20 Mart 1984 günü İspanya'nın eteklerinde Fuenlabrada'da dünyaya geldi. Annesi Florescence Torres ve babası Jose Torres'in son doğan çocuğuydu Fernando, bir diğer tabirle El Nino. Torres bölge sakinlerinin Real Madrid'i desteklediği çoğunlukta büyümüştü ancak kendisi Atletico'yu seçmişti. Fernando o dönem abisinden esinlenmiş olacak ki futbola ilk başladığında bir kaleciydi. Bu bilgi bizlere geldiği gibi size de garip gelmiş olabilir ancak 7 yaşına geldiğinde asıl can yakacağı mevkisi olan forvet rolüne bürünmüştü El Nino. Babası çocukluğu boyunca onu özel olarak eğitti. Bunu yaparken annesiyle birlikte her gün eğitim seanslarına gitmeyi ihmal etmedi. Büyük babası bir Atletico Madrid taraftarıydı ve Fernando'ya bu sevgisini miras olarak bıraktı ki o da Atletico Madrid'e karşı farklı hissediyordu. 8 yaşında mahalle kulübü olan Marios Holland'da düzenli olarak forvet oynuyordu. Kulüp o zaman meşhur olan Kaptan Tsubasa gibi karakterleri kullanarak çocuklara ilham olmaya çalışıyordu. 2 yıl sonra Raya 13 takımına geçti El Nino ve o dönem Atletico ile deneme hakkı kazanan 3 Raya oyuncusundan biri olmuştu. Kulübü etkileyen Fernando 1995'te altyapıya katıldı. Henüz 6 sene sonra yani 2001'de A takıma yükselen El Nino küçük olduğu için o dönem çocuk lakabını almıştır. Vicente Calderon Stadyumunda çıktığı ilk maçta fileleri sarsmayı başardı. İlk sezonunda 36 maça çıkan Fernando Torres 6 kez gol atmayı başardı. İlerleyen sezonda Torres 29 maçta 13 kez gol atmayı başarmıştı. Sonraki sezon kişisel rekorunu kırdı ve ligde 35 maçta 19 gol atarak gol krallığında 3. oldu. Torres artık 19 yaşındaydı ve takımın kaptanı olmuştu. 7 sezon giydiği Atletico Madrid formasıyla 214 lig maçında 82 gol attı.
Torres oyun anlayışı itibarıyla hızlıydı. Çabuk yön değiştirebiliyor, rakiplerini oyundan düşürebiliyor, son vuruşlarda son derece etkili olduğu gibi hücuma da liderlik ediyordu. Sadece hızıyla ve tekniğiyle değil, futbol zekası ve futbol bilgisiyle de öne çıkıyordu. Futbolu geliştikçe ona gözleriyle oynuyor denmeye başladı. Torres topu değil alanı kontrol ederdi. Roman Abramovich 2003'te Chelsea'yi satın aldığında Atletico'ya 28 milyon sterlin teklif etmiş ancak bu transfer gerçekleşmemişti.
Torres 2007 yılında Luis Garcia ve 27 milyon pound karşılığında İngiliz devi Liverpool'a transfer oldu. Torres Kırmızılar'da ilk maçına Şampiyonlar Ligi ön eleme turunda yedek olarak çıktı. İlk Premier Lig maçına ise 2-1 kazandıkları Aston Villa karşısında çıktı. İkinci maçta Chelsea ile berabere 1-1 berabere kalan Liverpool'da kariyerinin ilk golünü Chelsea maçında kaydetti Fernando Torres. Dördüncü hafta Anfield'da Derby County karşısında 2 gol daha buldu ve 3 hafta sonra Reading'le oynanan kupa maçında kariyerinde ilk defa hat-trick yaptı ve ayın oyuncusu seçildi. Takımıyla ilk sezonda Şampiyonlar Ligi yarı finali gören El Nino yarı finalde Chelsea'ye karşı kaybetti. İlk yılında Premier Lig'de 24 gol atarak gol krallığında 31 gol atan Cristiano Ronaldo'nun ardından ikinci olan El Nino bu sezon toplamda 46 maçta 33 gol kaydetti. Sezon sonunda Chelsea'nin 50 milyon poundluk teklifini Başkan Tom Werner reddetti.
Torres 16 Ağustos 2008'de Sunderland ile Liverpool'un yaptığı maçta tek gol atarak maçın adamı oldu. 2008-2009 sezonuna iyi başlayacağının sinyallerini vermek isteyen Torres, ikinci hafta Aston Villa ile yapılan maçta Liverpool 0-0 berabere kalınca iyi performans sergileyemediğini gösterdi. Torres Şampiyonlar Ligi'nde Marsilya ile yapılan maçta bir gol attı ve Liverpool 2-1 kazandı. 27 Eylül 2008 tarihinde Everton ile karşılaşmada 2 gol attı ve 2-0 biten maçta 3 puanın mimarı oldu Torres. Torres ayrıca Manchester City ile yapılan maçta 2 gol attı ama Liverpool maçı Emirates Stadyumunda 3-2 kaybetti. Torres Euro 2008 için İspanya milli takımına çağrılmıştı. Finale kadar gol atamayan Torres, Almanya'ya 33. dakikada attığı golle İspanya'ya kupayı getirmişti. 22 Ekim 2008'de Liverpool Vicente Calderon Stadyumunda Torres'in eski takımı olan Atletico Madrid'de Şampiyonlar Ligi maçı yaptı ve Torres bu maçta iyi bir performans gösterememişti. Torres 2008-2009 sezonunu kısaltma olarak FIFPro Dünya 11 takımına da seçilmişti.
Sezon sonunda Liverpool'la yeni bir sözleşme imzaladı. Bir hafta sonra Anfield'da Hull City'yi Liverpool 6-1 mağlup etti. Torres 2009-2010 sezonunda yine hat-trick yaptı. Torres bir ay boyunca 5 gol attı ve Premier Lig gol kralı seçildikten sonra Eylül 2009'da Premier Lig ayın oyuncusu seçildi. 25 Ekim 2009'da Liverpool'la Manchester United'ın karşılaştığı maç 2-0 sonuçlandı ve Torres bir gol attı. Maçın ardından 2009'da Liverpool Teknik Direktörü Rafa Benitez Torres'i överek iyi bir futbol sergiledi. Zaten Torres'ten bunu bekliyordum açıklamasını yaptı. 4 Nisan 2010 tarihinde Birmingham City ile oynanan maçta Torres yorgun olduğunu söyledi ve maçta 65 dakika oynayabildi. Liverpool'un UEFA Avrupa Ligi'nde 8 Nisan 2010 tarihinde Benfica ile yapılan maçta forma giyemedi çünkü dizinde sakatlığı vardı. Torres 9-10 Premier Lig sezonunda 22 golle gol kralı olmayı başardı ve bu sezonu böylece kapatmış oldu.
Liverpool, antrenörlük görevine Roy Hodgson atanması sonucunda Torres'in hiçbir kulübe satılık olmadığını, hatta kiralık olarak bile gönderilmeyeceğini açıkladı. Verdiği bir demeçte, "O satılık değil ve biz onun için ne teklif gelirse gelsin kabul etmeyeceğiz. Onu Liverpool'da tutmak istiyoruz" dedi. Torres gelecek sezon oynamak için sabırsızlandığını söyledi. Fernando Torres 3 Ağustos'ta Liverpool'a olan bağlılığını belirtti. Ligin ilk maçında Arsenal ile karşılaşan Liverpool 1-1 berabere kaldı ve Torres 74. dakikada oyuna girdi. Torres 29 Ağustos 2010'da West Bromwich ile yapılan maçta bir gol attı ve sezonun ilk golünü kaydetti. Skor 1-0 sona erdi ve Torres'in Liverpool'da 50. golü oldu. Torres, Ağustos ayından bu yana 24 Ekim 2010 tarihinde Blackburn Rovers'ı Liverpool 2-1 mağlup etti ve galibiyet golünü Torres attı. Torres 22 Ocak 2011'de Wolverhampton Wanderers'a karşı uzaklardan bir gol attı ve bu gol Torres'in Liverpool formasıyla son golü olmuştu.
2011'in ortasında 50 milyon pound karşılığında Chelsea'ye transfer oldu. İlk maçını 6 Şubat'ta eski takımı Liverpool'a karşı oynadı. Bu maç 1-0 Liverpool'un üstünlüğüyle sona erdi. Takımdaki ilk golünü 23 Nisan 2011'de West Ham United'a karşı 3-0 kazanılan maçta attı. İlk sezonunda bekleneni veremeyen Fernando Torres 2011-2012 sezonuna kötü bir başlangıç yaptı. 11-12 sezonu Torres, Chelsea'deki ilk maçlarından biri Swansea City ile 14 Ağustos 2011'de yapılan maç oldu. Maç golsüz berabere bitti. Torres bu sezondaki ilk golünü Chelsea'nin 3-1 kaybettiği Manchester United maçında attı. Chelsea'nin ikinci devre Swansea City ile yaptığı mücadeleyi 4-1 kazandı ve Torres bu maçta da gol attı. Ama gol attıktan 10 dakika sonra Torres, Mark Gower'a yaptığı faulün ardından kırmızı kart gördü ve 3 maç ceza aldı. 19 Ekim 2011'de UEFA Şampiyonlar Ligi'nde Chelsea'nin karşılaştığı Genk takımını Chelsea 5-0 rahat bir şekilde mağlup etti. Torres bu maçta 2 gol attı. Sonraki hafta Chelsea'nin FA Cup çeyrek finalinde karşılaştığı Leicester City'ye de 2 gol attı. Chelsea maçı 5-2 kazanarak yarı finale yükseldi. 31 Mart 2012 tarihinde Chelsea'nin Aston Villa'yı 4-2 mağlup ettiği karşılaşmada ilk Premier Lig golünü kaydetti. Sezonun sonunda 19 Mayıs 2012'de Chelsea ile Bayern Münih 2011-2012 UEFA Şampiyonlar Ligi finalinde karşılaştı. Torres maçta iyi performans gösteremedi ancak sahneye 88. dakikada Drogba çıkmıştı. Drogba son penaltıyı atarak kupayı Chelsea'ye getirmişti.
2012-2013 sezonunda ilk golünü Reading'e karşı kaydetti El Nino. Chelsea'nin UEFA Şampiyonlar Ligi'nde gruplardaki rakibi Shakhtar Donetsk ile yapıp 3-2 kazandığı maçta Torres, Shakhtar Donetsk kalecisi Andriy Piatov'un yaptığı hatayı kullanarak maçın 6. dakikasında topu ağlara göndermeyi başarmıştı. Ancak Chelsea o sezon gruplardan çıkamamış ve 3. olarak UEFA Avrupa Ligi'ne kalmıştı. Milli takım arkadaşı ve takım arkadaşı Juan Mata, Torres'e, "Torres bir Drogba değil, takımın ayakta duran tek ismi. Drogba'nın ayrılışı gerçekten kötü oldu ama Torres'in Drogba gibi bir efsanenin yerini tutacağını sanmıyorum" sözleri basına damgasını vurmuştu o dönem. UEFA Avrupa Ligi'nde Steaua Bükreş'e karşı attığı gol ile toplam 7 farklı organizasyonda gol atma başarısını göstererek bir sezonda en çok kupada gol atan futbolcu olarak tarihe geçti. 15 Mayıs 2013'te Johan Cruyff Arena'da oynanan 2013 UEFA Avrupa Ligi finalinde Benfica'ya karşı 60. dakikada fileleri sarstı. Maç 2-1 Chelsea zaferiyle sonuçlandı ve kariyerinde ilk kez bir takımla UEFA Avrupa Ligi'ni kazandı El Nino. O sezon Euro 2012'de de 3 gol 2 asist ile İspanya'ya katkı verdi El Nino. Turnuvada gol krallığını alsa da asist krallığını Andres Iniesta'ya kaptırmıştı. 2013-2014 sezonunun ilk maçında yeni teknik direktör Jose Mourinho tarafından ilk 11'e seçildi ve 5. dakikada penaltı vuruşu kazandı. Sezonun ilk golünü Bayern Münih'e karşı 2013 UEFA Süper Kupası'nda attı Fernando Torres. 28 Eylül 2013'te Chelsea'nin Premier Lig maçında White Hart Lane'de karşılaştığı Tottenham Hotspur maçında 2 sarı kart gördü ve oyun dışında kaldı.
Torres, Chelsea ile 100. maçında UEFA Şampiyonlar Ligi müsabakasında 22 Ekim 2013'te Schalke'ye karşı forma giydi ve 3-0 biten maçta filelere 2 gol birden gönderdi. Premier Lig'de sezon ilk golünü 27 Ekim Stamford Bridge'de oynanan Manchester City'ye karşı attı. Ayrıca Andre Schürrle'nin golünde de asist yaptı. Chelsea evinde maçı 2-1'lik skorla kazandı. Fernando Torres İspanya formasıyla bu turnuvada tek golünü Avustralya'ya karşı grup aşamasında kaydetti. Son şampiyon İspanya 2014 FIFA Dünya Kupası'na grup aşamasında kötü bir şekilde veda etmiş oldu. 29 Ağustos 2014 tarihinde İtalya'nın Milan takımına 2 yıllığına kiralandı. Torres Milan formasıyla ilk ve tek golünü 2-2 biten Empoli maçında kaydetti. Ara transfer döneminde kiralık olarak geri döndü Atletico Madrid'de ilk maçına 11 Ocak 2015'te Barcelona karşısında yedek olarak çıkmış ve ikinci yarıda oyuna girmişti. 15 Ocak 2015'te ise Kral Kupası maçında Real Madrid'e karşı yeni kulübüyle birlikte ilk kez 11'de oynamış ve 46. saniyede attığı gol spor hayatına Bernabeu Stadyumunda Real Madrid'e karşı ilk attığı gol olmuştur.
İkinci yarının ilk dakikası attığı golle birlikte 2-2 biten maça Fernando Torres damgasını vurmuş ve Marca gazetesi web sayfasında bu maç Torres Bernabeu'yu ateşe verdi manşetiyle yayınlanmıştı.
21 Haziran 2016'da Milan kulübünden bonservisi alınan Fernando Torres Atletico Madrid'e geri dönmüştü artık. Torres geçirdiği 2 yılın ardından 10 Temmuz 2018'de Japonya ekibi Sagan Tosu'ya imza attı ve artık kariyerinin sonuna doğru yaklaşıyordu. İlk golünü Vissel Kobe'ye karşı kaydetmişti ve kariyerinin artık belki de son maçıydı. 23 Ağustos 2019'da takımı Sagan Tosu'nun Vissel'e karşı 6-1 kaybettikleri maçta oynayan Torres bu maçtan sonra futboldan ve yeşil sahalardan emekli olduğunu açıkladı. Videomuzun burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.